Çok güzel. Bugün lavaştan pizza yapıyoruz.
Ama kendi tarzımızda.
Ya karides de getirebilirdim buraya, öyle düşünün. Bunu böyle dökeyim böyle bam diye.
Aşkım hayır, kaşıkla koy. Tamam. Şimdi malzemelerimiz aşırı farklı malzemeler bu arada, haberiniz olsun. Şimdiden uyarıyorum.
Bambaşka pizzalar çıkacak ortaya.
<laughs>
Birer tane mi yapacağız, ikişer tane mi yapacağız?
Ben bir tane yapacağım aşkım, sen ikinciyi yap istiyorsan.
Şimdi evde kendi pizzanızı yapmanın en güzel yanı ne biliyor musunuz? Malzemeleri istediğiniz kadar koyabilirsiniz.
Beni seviyorsanız onu koyuyorsunuz. Mesela.
Siz şimdi benim malzemeleri görüp dediniz ki abi sen çok basit bir pizza yapıyorsun. Mu.
<laughs> Ben gurme pizza yapıyorum şu an.
Ya benim pizzayı sporcular yer. Et sevenler yer. Tavuk sevenler yer. Abi akıl almaz bir pizza yapıyorum şu an ya. Bak. Müthiş bir şey yapıyorum şu an ya. Et seven kardeşlerim beni anlayacaktır.
Şu karışım var ya, şu karışım. <laughs> Marka göstermemeye çalıştığım karışım.
Ama işte şimdi şurada ayrılabiliriz arkadaşlar. <laughs> Şimdi ben dedim ki neden olmasın? Neden olmasın ya? Ya ben pişeceği ümidindeyim. Oğlum senin pizza çok dolu oldu lan. Benimkinden dolu yaptın ha.
Ben daha bitirmedim ki.
Tavuk tavuk, et et, dolu dolu bir pizza. Peynirimi ekliyorum bol bol.
Vurucu darbe. Bana dağıt, bana dağıt.
Benimki biraz daha <laughs> pide oldu. Yine de siz bu kadar koymayın bence. <laughs> Ben bunu buraya böyle koyup diğerini hazırlamaya geçeyim.
Tamam. Peynir aşığı. <laughs> Et severler ve peynir severler olarak.
Normalde buna kavurma falan koyardım da.
Bir tık abarttın mı sence?
Niye?
Peyniri.
Sen biraz abarttın o. İnşallah istediğin gibi olur bebiş.
Fırına.
Fırına!
Şunlara bir bakın. Bu benimki. Bu da Umut'unki.
Şimdi pizzalar aşırı sıcak olduğu için yemesi biraz zor.
Ben yiyemiyorum.
Çok güzel.
Yenur.
Bu şekilde daha fazla evde tarifi için bizi takip edip yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.